Kartal Ikea'ya Kartal metrosu ile geldim. Öncelikle hızlı bir tur atalım.
Bu arada bu gördüğünüz tabak 13 TL. Ikea'nın yemekleri hem çok lezzetli olur hem de çok uygun fiyatlıdır. Eğer giderseniz denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı mutlaka unutmayınız. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Şimdi Ikea'dan aldığım ürünleri inceleyelim hep beraber.
Bu çatal bıçak takımını da çok tavsiye ediyorum. Size göstermek için bu altın sarısı olanı koydum. Emsan'dan almıştım. Fiyatı aşırı uygun. 6 kişilik 24 parçaydı sanırım toplam. Tatlı, çatalı ve kaşıkları da var. Altlara bu anlattığım ürünlerin hepsini linke ekleyeceğim zaten. Bir link oluşturacağım ve koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu arada peçeteyi şöyle bir detaylı göstermek istiyorum. Bakın ben bunu hiç kıvırmadım. Peçete direkt böyle çıkıyor. Yani siz çatalınızı, bıçağınızı böyle içine sokabilecek şekilde kıvrılmış, katlanmış olarak çıkıyor. Yani direkt böyle sofranıza koyup içine yerleştirebiliyorsunuz çatal kaşığınızı ve servise hemen hazır olabiliyor. Şöyle göstereyim. Kadehlerim de bir set, tamamen büyük bir su bardağı, küçük su bardağı, çay bardakları falan var. Onları da yine aşağıya bulabilirsem linkin içine ekleyeceğim.
Sandalye, minderler ve masa da Ikea'dan.
Aldığım tüm ürünleri aşağıya linkin içine ekliyorum.